Sevgili gençler, tekrar merhabalar. İkinci TYT tekrar videomuzda yine birlikteyiz. İlk videomuzda hatırlarsanız size ÖSYM'nin sorduğu soru kalıplarından bahsettik. Bu soru kalıplarımızı dikkatle incelerseniz artık hiçbir sürprizle karşılaşmayacaksınız. İl Milli Eğitim YouTube kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızın abone olmasını bekliyoruz. Son derece zengin içeriklerimizden faydalanmanızı arkadaşlar umuyoruz. İnşallah sizlere faydalı olabiliyoruz. ÖSYM dil bilgisinde hangi kavramı neyin karşılığı olarak soruyor? Bazen ÖSYM öyle şeyler söylüyor ki biz yani hiç duymamış gibi davranıyoruz. Aslında biz o kavramı önceden duyduk. Fakat ikinci isimlerini bazen bilmiyoruz. Bunlar arkadaşlar dil bilgisi kitaplarında yer alıyor ama biz sizin işinizi kolaylaştırmak için onları bir araya toparladık. Peki. İlk olarak hemen başlayalım. Bildiğiniz kavramlar, bunları hızlı geçiyorum. Evet, tür adı cins isim, isim, sıfat, zamir, zarf. Özellikle zarftaki belirtece dikkat edin. Sıfattaki ön ada dikkat etmenizi istiyorum. Edatın bir diğer isminin ilgeç, zamirin bir diğer isminin adıl olduğunu zaten biliyoruz. Bağlaç, bağlama edatı diye karşınıza çıkabilir. Dikkat edin. Eylem fiildir. İşaret sıfatı gösterme sıfatı olarak tahmin edersiniz. Ama im sıfatı, imin özellikle bulmacalarda şurada burada karşınıza gelir, işaret anlamına geliyor arkadaşlar. Belgisiz sıfat, belirsiz sıfat diye biliniyor. Azlık, çokluk, miktar ve nicelik. Bunlar zarfla alakalı kavramlar. Kişi zamiri biliyorsunuz. Kişi adılı diye. Belgisiz zamir, belgisiz adıl diye. Bileşik zamanlı fiille bileşik çekim aynı şeydir. Bak dikkat edin buna. Bileşik çekimle bileşik zaman aynı şeydir. Peki zaman kayması, anlam kayması, kip kayması. Dilek kipleri, tasarlama kipleri, haber kipleri, bildirme kipleri. Dili geçmiş, görülen geçmiş zaman, bilinen geçmiş zaman ya da belirli geçmiş zaman. Bak 4 tane ismi var. Evet. Sevgili Ayşe, dikkat ediyorsun. Bak hocam hiç duymadım. Aa dediklerim var orada. Evet, gerçekten öyle. Mişli geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman, belirsiz geçmiş zaman. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. Dili geçmiş zaman bizim kendi geçmiş zamanımız di'dir. Mişli geçmiş zaman ise başkasından duyduğumuz geçmiş zamandır. Zaman kaymalarında bu bize lazım olacak. Ek fiil, ek eylem. Kelime grubu, sözcük öbeği, söz grubu. Eylemsi, fiilimsi, ad eylem, isim fiil. Sıfat fiiller, ortaçlar.
Evet, bazen sınıfımda ders anlatırken öğrencilerime ortaç dediğimde hemen malum sanatçıyla ilgi kurup söylüyorlar zaten. Sıfat fiiller öyle, ortaçlar öyle. Bağ fiiller, bağ eylem, zarf fiil ya da ulaç diye karşımıza gelebilir arkadaşlar. Devam ediyorum. Biraz daha büyük puntolarla bu sefer tamlamalar. Evet, tamlamalarla ilgili son yıllarda ÖSYM çok sordu. Ne diyor? At takımı diyor tamlamalara. Dikkat edin bak, at takımı diyor. At takımı diyor. Aklınızda olsun, son derece önemli bir ifade. Yani at tamlamasını at takımı diye artık soruyor ÖSYM. Bu da yine aklımızda olması gereken bir nokta. Peki tamlayan, belirten, tümleyen, tamlanan, belirtilen, tümlenen, tamlayan, ilgi eki. Evet, ilgi eki ile tamlayan eki aynı şey. Burada tamlanan eki ile bakın tamlananla da iyelik eki aynı şeydir. Bunu da unutmayalım. Bunu da yine hatırlatmış olalım. Peki ünsüz, sessiz, ünlü, sesli, bunlar biliyorsunuz. Yumuşama, ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi, ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi, kaynaştırma, koruyucu ünsüz, ünlü düşmesi, hece düşmesi, NM değişimi, NB çatışması ya da gerileyici benzeşme ya da ses benzeşmesi. Çokluk, çoğul demektir. Kişi ekleri, şahıs ekleri, basit kelime, yalın sözcük. Kurallı bileşik eylem, özel bileşik eylem, ilgi eki, aitlik eki. İ hali belirtme, bakın hal eklerine çok dikkat edin. Sevgili arkadaşlar, uyarmadı demeyin. Son pişmanlık fayda etmez. O yüzden sevgili sınıfım, yani sizin nezdinizde bütün ordulu ve Türkiye'deki bütün öğrencilerimizi, bizi izleyen bütün öğrencilerimizi uyarıyorum. Hal eklerinin diğer isimlerine dikkat edin. Evet. İ hali belirtme hali, yükleme hali, gösterme hali. A diyen arkadaşlarım var, yükleme hali. İlk defa duyuyorum diyenler. E hali, yaklaşma hali, yönelme hali. Bunlar bildiğiniz ama yaklaşmayı duymadınız. D hali bulunma, kalma hali. Mantıken belki düşünebilirsiniz. Kalma hali, dikkat edin, D hali. Den ayrılma, çıkma, uzaklaşma hali. Duydunuz mu uzaklaşmayı? Hayır. Devam ediyorum. Evet, nesne, düz tümleç. Birçoğunuz duymadınız ve şaşırıyorsunuz. İlk defa duydum diyorsunuz hocam. Evet, nesnenin bir diğer adı düz tümleçtir arkadaşlar. Unutmayın. Peki dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı. Evet, dikkat edin bak, yer tamlayıcısı. ÖSYM bunu sordu. Ve birçok öğrenci yer tamlayıcısının ne olduğunu bilemediği için dolaylı tümleç gibi basit bir soruyu yapamadı arkadaşlar. Unutmuyoruz. Yer tamlayıcısı dolaylı tümleç. Zarf tümleci, belirteç tümleci, edat tümleci, edat tümleci, ilgeç tümleci ya da ara söz, ara cümle, yüklem, yargı.
Cümle, tümce. Eksiltili cümle, kesik cümle, bitmemiş yargı. Yalın cümle, basit cümle demektir. Kurallı cümle, düz cümle, yan cümle, yan cümle ya da yan yargı. Ki'li bileşik cümle, ilgi cümlesi diye bilinir. Evet sevgili dostlarım, unutmayın. Zaman zaman bu videoyu açın ve bu kavramların hangi farklı isimlerle kullanıldığını tekrar etmeniz sizin menfaatinizdedir. Şimdi son bölüme geçiyorum. Ne var sevgili sınıfım? Öbekler, sözcük öbekleri. Evet, biz geçen sene TYT videoları çekerken orada bir noktada eksiğimiz olduğunu hissettik. Özellikle söz öbeklerine değinmemiştik. Değineceğimi söylemiştim size ve o sözümü yerine getiriyorum. Söz öbekleri deyince biz nelere dikkat edeceğiz? Arkadaşlar öbek, sözcük öbekleri cümle içinde birden fazla sözcük ya da ekten oluştuğu halde tek bir sözcük gibi görünen herhangi bir kesin yargı bildirmeyen ifadelerdir. Yani şöyle düşünün. Bir cümlede birden fazla sözcük zarf olmuş, birden fazla sözcük sıfat olmuş, birden fazla sözcük fiilimsi öbeği kurmuş. İşte biz bunlara öbek diyoruz. Öbek. Yani 3 tane sözcük işte aynı görevde kullanılıyor. Ne görevinde? Zarf görevinde kullanılıyor veya 3 sözcük sıfat görevinde kullanılıyor olabilir. Şimdi en belirgin öbekler, bir de şunu unutmayalım. Öbekler öge olduğunda bölünmez, ayrılmaz yani. Önemli bilgi. Peki ilk öbeğimiz ad tamlamaları. En çok kullanılan öbeklerden biridir. Söz öbeğidir. Biz onlara ad öbeği ya da ad tamlaması, ad takımı da diyoruz. Belirtili ad tamlaması hem tamlayan hem tamlanandan oluşur. Bakın Kanlıca'nın ihtiyarları demiş. Gördünüz mü örneği şurada? Bu bir belirtili ad tamlaması. Tamlayan ekimiz var, tamlanan ekimiz var. Görüyorsunuz. Belirtisizde ise sadece tamlananımız ek alıyordu. Geçen sonbaharları derken şurada bakın tamlananda ek var sadece. Evet, ekimiz şurada. Buradakileri de görüyorsunuz. Şunlar. Peki zincirlemede en az 3 isimle kurulduğunu söylemiştik. Ceviz Ağacı'nın Gülhane Parkı. Ceviz Ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Evet. Burada şimdi Gülhane Parkı'nda ceviz ağacıyım. Bir zincirleme tamlama olarak düşünebiliriz arkadaşlar. İkiden fazla sözcükle kurulur. Serüven romanlarının okuyucusu. ÖSYM'nin sorduğu bir soruda ki cevaptı. Peki sıfat tamlamaları ya da sıfat takımı, sıfat öbekleri. Evet, sıfat öbeği zaten sıfat tamlama durumunda bulunacağı için bir öbektir. Sayfalarca mektup. Nasıl mektup? Sayfalarca mektup. Bir sıfat öbeği. Siyah ufka. Yine bir sıfat öbeği. Ölümlü yalan, ölümsüz gerçek. Bakın sıfat öbekleri. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Bakalım diğer öbeklerimize.
İlk olarak karşımıza ne geldi? İlgi öbeği geldi. Aitlik öbeği. Yani ki ilgi eki ile birlikte tamlamanın üzerine gelmesiyle kuruluyor. Mesela aitlik eki alan sözcüğün kendisinden önceki sözcükle öbekleşerek oluşturmasıdır. Bakın kapının yanındaki, sokağın başındaki derken şurada hem aitlik eki hem ilgi zamiri üst üste geldiği için şurası komple bir ilgi öbeği olarak görünür. Aslında ki oluşturuyor bu ilgi öbeğini ama iyiliğin üzerine gelerek oluşturuyor arkadaşlar. Kapının yanındaki, sokağın başındaki derken. Tekrar öbekleri dediğimizde de ikilemelerle kurulan tekrarlar. Mavi mavi gülümsüyordu, yeşil yeşil dallar. Bakın buradaki ikileme zarf görevinde, şuradaki ikileme sıfat görevinde gördüğünüz gibi. Yeşil yeşil dal, yani bu bir zarf öbeği, bu bir sıfat öbeğidir arkadaşlar. Ama aynı zamanda tekrar öbeği diyoruz. Ünvan ya da san öbekleri. Bunlarda ise genellikle kişi ismiyle birlikte kullanılan unvanlar vardır. Mehlika Sultan derken mesela. Aynı zamanda bir sıfat tamlaması kabul ederiz biz bunu. Çünkü unvan sıfatları aynı zamanda sıfat olma özelliğini korur. Peki geldik bir diğer öbeğimize. Bileşik eylem öbeği. Bütün bileşik sözcükler, yani bileşik eylemlerden bahsedelim daha çok. Şimdi 3 şekilde kuruluyor. 1. Yardımcı eylemle kurulan bileşik eylemler. 2. Arkadaşlar eylem zarf fiille birlikte kullanılır ya da yardımcı eylemle birlikte kullanılır. Bir de anlamca kaynaşmış olanlar vardır. Mesela fark etmek, bu bir yardımcı eylemle kurulan bileşik eylem. Gel bağladığın tepelerden, şurada bakın dık sıfat fiil, zarf fiil vardır. Bağladığın tepe derken ne yapmış burada? Bağladığın tepe, bel bağlamak deyimle birlikte öbek oluşturmuş. Aslında komple şurası bir öbek. Hem bu zarf öbeği deriz hem de sıfat fiilimsi öbeği de kurduğu için sıfat fiil öbeği de diyebiliriz. Altta da doğmayabilirdeki yine yeterlik fiiliyle kurulmuş bir öbektir arkadaşlar. Kendi içinde bir bileşik fiildir. Aynı zamanda bir de bileşik fiil öbeği deriz. Peki sayı öbeklerine geldiğimizde, evet sevgili sınıfım, yaş 35 yolun yarısı eder. Zaten bilirsiniz Cahit Sıtkı'dan hemen 35, bakın iki tane sayı sözcüğü yan yana kullanıldığı için bu bir öbektir. Sayı öbeğidir. 1001 başlı kartal ama bakın yaş 35 yolun yarısı eder. Şuradaki isim öbeğidir aynı zamanda. Ama sayı öbeği de deriz. Şuradaki de 1001 başlı kartal derken sıfat öbeğidir aynı zamanda. Altından bir tarih 8 Mart 37 derken yine isim öbeği kurmuş. Sayı öbekleri de diyoruz biz onlara toplu halde.
Peki geldik şu anda nereye geldik? Edat öbeklerimize. Burada neler göreceğiz? İlk olarak edatlarla öbekleşen sıfatlar olabilir, zarflar olabilir arkadaşlar. Bunları göreceğiz. Yani bakın burada zaten demişiz isim artı durum eki artı edat şeklinde karşımıza çıkar. Mesela benim için zamirle öbekleşmiş bir edat. Hava kadar isimle öbekleşmiş bir edat. Ekmek kadar yine isimle öbekleşmiş bir edat. Su gibi burada da yine isimle öbekleşmiş bir edat gördüğünüz gibi. Yani bunlarda da arkadaşlar bazen eklerle öbekleşebilir. Bazen isimlerle, bazen bu tip sözcük farklı sözcüklerle öbekleşebiliyor. Burada mesela su gibi aziz derken mesela sıfat öbeği kurmuş. Yani edat öbekleşerek sıfat görevinde kullanılmış olabilir. Sıfat fiil öbeğini eklerini hatırlayalım önce. Anası mezar dikecekmiş. Meçhule giden gemi. Bakın gördünüz mü? Burada ismi niteledi ve bir sıfat fiil öbeği kurdu şurada an eneke. Peki hafızın kabri olan bahçe. İsmi nitelemiş yine an eneke bir sıfat fiil öbeği kurmuş. Zarf fiil öbeği de zarf fiil eklerini alarak kuracak. Görüyorsunuz. Ip arakmadan, ınca meksizin, kanken dıkça, e, a ve alı eli. Burada da gözünün yaşına bakmadan gider. Bakın bir zarf fiil öbeği. Nasıl gider? Bakmadan gider. Gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Ve arkadaşlar son iki öbeğimdeyim. Bir sayfamız daha var. Son iki sayfa. İsim fiil öbeğine geldiğimizde hatırlayın mekma ış vardı. Bunu şifrelemiştik biz, mayışmak şeklinde şifreledik. Bu eklerimizde ne yapıyordu arkadaşlar? İsim fiil yapıyordu. İsim fiil. Bakın şimdi her derdi gönül bırakmak ister. Burada şimdi bırakmaktaki mekmak yani komple şurası bir isim fiil öbeğidir. Dolayısıyla mekmaktan dolayı her derdi gönül bırakmak ister orada. Ünlem öbeğine geldiğimizde ise bu sefer hey Sakarya, ey Türk gençliği. Bakın zaten ünlem yanında bir sözcükle birlikte genelde kullanılır. Yani bir seslenme olabilir. Orada o seslenmelerde bir ünlem öbeği gerçekleştirir. Evet, son sayfamızdayız. Kısaltma öbeklerimiz var. Arkadaşlar kısaltma öbeklerinde ise bu sefer nelerden bahsediyoruz? Genellikle bunlar da arkadaşlar yani bir nedir? Önündeki isim düşmüş olabilir ya da bir fiilimsi düşmüş olabilir arkadaşlar. Mesela dayanma öbeği demiş. İyelik ekiyle birleşebilir.
Bağrı yanık, onun bağrı yanık. Bakın bağrı yanık olan yolcu. Fiilimsi burada düşmüş ve burada bir ne kurmuş? Bir kısaltma öbeği kurmuş. Tamlanan veya fiilimsi düştüğü için. Kanadı kırık kuş. Bakın burada yine aslında bir sıfat öbeğidir. Burada da sıfat öbeği kurmuş. Burada da biz bunlara aynı zamanda birleşik sıfat da diyoruz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Romanda usta bir eleştirmen. Bakın romanda usta eleştirmen. Bin yıldan uzun gece. Bunların dördü de yine fiilim sıfat fiilleri düşmüş. Ama aynı zamanda biz bunlara birleşik sıfat da diyoruz. Aklınızda olsun. Öbektir. Son olarak bağlama öbeği dedik. Bağlama öbeğimizde de bir bağlaçla bağlanan öbekleri düşüneceğiz. Yani bakın NN bağlacı. Ne mendil ne de bir kol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Sen ve ben aynı hamurdan yoğrulmuşuz. Zamirleri bağlamış ve söz öbekleri kurmuş. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bütün söz öbeklerimize de şöyle bir göz attık. Onun dışında arkadaşlar ÖSYM hangi kavramı hangi kavramın karşılığı olarak genelde soruyormuş, onlara da değindik ve sizlere güzel bir TYT tekrarı yapmış olduk. Bundan sonraki konularımızda AYT edebiyat konularına devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.